Gupseözay ile Barış Arduç sezonu açtı. altı yıldır birlikte olan oyuncu sevgililer Gupseözay ve Barış Arduç bu yaz soluğu müdavim oldukları Çeşme'de değil Bodrum'da aldı. Sabahın haberine göre Maça Kızı isimli mekanda dostlarıyla vakit geçiren ikilinin keyfi yerindeydi. Sevgililer gün boyu denize girmek yerine sohbet etti. Gupse Özay'ın çok zayıfladığı gözlerden kaçmadı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.